Hayatta yaptığımız en büyük hata nedir diye sorulduğunda bu da şöyle cevaplamış. En büyük hata zamana sahip olduğumuzu düşünmektir. Zaman ücretsizdir ve paha biçilemezdir. Onu tutamazsınız ama harcayabilirsiniz. Ona sahip olamazsınız ama onu kullanabilirsiniz. Ve zaman gittiğinde asla onu geri getiremezsiniz. Ortalama bir insanın ömrü yaklaşık yetmiş sekiz yıldır. Ve günde ortalama sekiz saat uyuduğumuzu farz edersek bu günün üçte birine denk gelir. Ve yetmiş sekiz yılın neredeyse yirmi sekiz yılını uyuyarak geçiriyoruz. Çok devasa bir rakam bu. yirmi sekiz yıl boyunca hareketsiz bir şekilde sadece uyuyoruz. Ve yaklaşık hayatımızın on buçuk yılını çalışarak geçiriyoruz. Ve günümüz insanlarının yüzde elliden fazlası yaptığı işi sevmiyor ve o işi bırakmak istiyor. Yaklaşık dokuz yılımızı sosyal medya, Instagram, Facebook ve T V izleyerek harcıyoruz. Yani sadece siyah bir ekrana bakarak dokuz yılımızı harcıyoruz. altı yılımızı ev işi ve temizlik yaparak harcıyoruz. dört yılımızı yemek ve içmeye harcıyoruz. iki buçuk yılımızı bakım ve hazırlığımıza harcıyoruz. üç buçuk yılımızı eğitimimize harcıyoruz. iki buçuk yılımızı alışveriş yaparak harcıyoruz. Ve bir buçuk yılımızı ise işe veya okula giderken yolda harcıyoruz. Ve bu rakamları topladığımızda altmış sekiz yıl gibi çok büyük bir rakam ortaya çıkıyor. Yani altmış sekiz yıl boyunca aslında kendimize hiçbir şekilde zaman harcamadan harcamış ve bitirmiş oluyoruz. Ve bize geriye kalan tek şey sadece on yıl. Kendimize harcamamız gereken rakam sadece on yıl. Zaman paradan çok daha değerli bir şeydir. İsterseniz size bunu kanıtlayabilirim. Günümüz dünyasının en zengin beş insanından biri olan Warren Buffett, yaklaşık serveti seksen milyar dolar olan bir adam ve yaşı doksan, ayağa bile kalkmakta şu an zorlanıyor. Size şöyle bir teklif sunsam, şimdi onunla yer değiştirmek ister miydiniz? O sizin yaşınıza gelecek, siz de o yaşa gideceksiniz ve seksen milyar dolar servetiniz olacak. Muhtemelen hiçbiriniz bunu kabul etmeyecektir. Ben dahil dünyadaki hiçbir insan bunu kabul etmez. Fakat aynı soruyu ben Warren Buffett'a sormuş olsaydım, muhtemelen kendi servetini vermeyi geçin bir on milyar dolar daha bulup sizin yaşınıza gelmek isteyecektir. Fakat bu da mümkün değil. O yüzden bulunduğunuz zamanı gerçekten çok iyi değerlendirmeniz gerekiyor. Peki bu zamanı nasıl harcayacağız? Biz insanların hayatımızdan sürekli zamanımızı çaldığını söyleriz. Bununla birlikte bu izni onlara veren de biziz aslında. Hepimizin içinde iki ses vardır. Birisi bizim yükselmemizi isteyen, genişlememizi, duvarlarımızı yıkmamızı isteyen bir ses. Diğer bir ses ise bizi geride tutmak isteyen, bizi tembel yapan, bizim potansiyelimizi görmemizi engelleyen bir ses. Her gün uyandığımız andan uyumaya gittiğimiz ana kadar içimizde bu iki ses arasında büyük bir savaş vardır.
Ve tahmin edin bakalım kim kazanır? Cevap gayet açık. En çok dinlediğimiz ses kazanır. En çok büyüttüğümüz, en çok beslediğimiz ses kazanır. Zamanı nasıl kullanacağımız bizim elimizde olan bir şeydir. Ve William Shakespeare'in dediği gibi, zaman bekleyenler için çok yavaştır. Korkanlar için çok hızlıdır. Üzgün olanlar için çok uzundur. Ve kutlayanlar için çok kısadır. Ama sevenler için zaman sonsuzdur.